Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Pit kasıyoruz 1000 kupa arkadaşlar.
Arkadaşlar bir maç bir maç gelecek bu arada hepsi.
Evet.
Arkadaşlar bazen kamera gidebilir.
Evet arkadaşlar.
Tabletten çekiyoruz. Bayağı zor tablet.
Evet, tablet. Telefon daha kolay. Evet, Kemal öldü.
Kemal'in Ankara maçı, Ankara maçı. Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo. GD Ronaldo.
Bence de Ronaldo.
GD Ronaldo 7. GD 7. Arkadaşlar burada plak taktım. Sesim biraz yeni açtığım için plağı garip gelebilir.
Yeni takmadı bu arada arkadaşlar.
Yeni takmadım da bir ay Evet, 2 hafta olmuştur.
2 hafta falan oldu.
Ekim'de takmış olabilirim. Şu an Kasım.
Lan ne yapıyorsun Kuro?
Hayır ya, çizgide kaldı sandım ben. Evet, mükemmel bir şey. Arkadaşlar şu an kamera gitmiş olabilir.
Evet.
Biraz aydınlıktan. Allah'ım.
Arkadaşlar bizim kurallar. Arkadaşlar bu maç bu kadar mı?
Arkadaşlar video burada bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize
Arkadaşlar yeni bölüm geliyor.
Evet arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bir şeye bakayım ben sizden. Efsanevi sadece açabiliriz belki. Yok, daha açma var arkadaşlar. Gizemliyi açacağız ama arkadaşlar. Orada gizemli var. Şimdi arkadaşlar bir de Kemal şanslı günde bakın sushi rulosu falan var. Şanslı gün sushi rulosu var. Gofuru var. Kendi açıyor. Kendi kulübe girdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Video burada bitti. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.